Türk televizyon dünyasının sevilen oyuncularından Arzu Yanardağ, hem oyunculuk kariyeriyle hem de özel hayatıyla her daim ilgi odağı olmayı başarıyor. 1997 yılında Emrah'la birlikte rol aldığı Unutabilsem dizisiyle geniş bir hayran kitlesi kazanan Yanardağ, son günlerde güzelliğini annesinden alan kızı Alara Maya ile gündemde. Arzu Yanardağ'ın genç kızı Alara Maya, sosyal medyada paylaşılan fotoğraflarıyla görenleri adeta büyülüyor. Annesinin zarafetini ve güzelliğini taşıyan Alara Maya, hem fiziği hem de duru güzelliğiyle dikkatleri üzerine çekiyor. Arzu Yanardağ, kızıyla ilgili yaptığı açıklamalarda, "Kızımla gurur duyuyorum. Onun her başarısı beni mutlu ediyor. Güzelliğiyle olduğu kadar karakteriyle de ön plana çıkıyor," diyerek duygularını dile getirdi. Alara Maya'nın, ilerleyen dönemde annesi gibi ekran dünyasına adım atıp atmayacağı ise merak konusu. Şimdilik eğitimine odaklanan genç isim, şimdiden birçok kişi tarafından potansiyel bir yıldız olarak görülüyor. Türk televizyon dünyasında iz bırakan Arzu Yanardağ'ın kızıyla olan sıcak ilişkisi ve benzerliği, sosyal medyada da sık sık konuşuluyor. Güzellik ve yetenek genetik miras mı diye düşündüren bu anne kız ikilisi, göz kamaştırmaya devam ediyor.